Selam dostlar. Biliyorum daha önce F-35 S-400 videosu geliyor demiştim ki hazır olmak üzere ama maalesef biliyorsunuz dün akşam, çarşamba akşamı Kahramankazan Ankara'da Türk Havacılık ve Uzay Sanayi AŞ TUSAŞ'ımızın tesislerine saldırı düzenlendi teröristlerce. Ve arkamda gördüğünüz kahraman emekçiler, taksici ve taksici vatandaşımız ve TUSAŞ çalışanları, 5 şehidimiz var. Üzerine söylenecek çok şey var. Ben Saha Expo'dayım aslında. Buradan dün akşamdan ve bu sabahtan itibaren daha canlı içerikler paylaşmayı umuyordum ama gördüğünüz gibi olmadı. Her yer Türk bayrağıyla dolu. Ben de TUSAŞ standının oradayım. Yine de belli paylaşımlar yapmaya çalışacağım ama şu noktada çok fazla da bir şey söylemek istemiyorum. Hala duygusalım çünkü. Başımız sağ olsun diyorum. Şehitlerimize rahmet, yakınlarına başsağlığı. Dün akşam kıymetli bir TUSAŞ çalışanımızın da söylediği gibi hainlere inat, daha çok çalışacağız, daha çok üreteceğiz. Bence bu hepimizin ulusal sloganı olmalı. Sadece savunma sanayinin, sadece TUSAŞ'ın değil. Daha konuşuruz.